Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün parmak kebabı yapacağım, tavuk göğsüyle yapacağım. Malzemelerimiz 5-6 adet biberimiz var, 3 adet domates, 1 adet iri boy patates, 2 kabak, 2 patlıcan, 1 kuru soğan, 5-6 diş sarımsak olacak, kekiğimiz olacak, domates sosumuz olacak, tuzumuz, karabiberimiz ve 350 gram küçük doğranmış tavuk göğsümüz var. Şimdi malzemeleri hazırlamaya başlayacağım. Daha sonra kızartacağız bunu. Biraz iri iri olacak. Bu şekilde. Kabağı, patlıcanı, patatesi bu şekilde doğrayacağım. Biberleri tüm tüm kızartacağım. Daha güzel oluyor. Çünkü küçük parçalara böldüğümüz zaman biber tamamen kayboluyor. Onu da istemiyoruz tabii ki. Ocağı yaktım şimdi. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Sebzelerimi kızartacağım. Bir taraftan da tavuk göğsünü soğanlı soteleyeceğim. Yağımız ısındı. Şimdi ilk önce patateslerimizi kızartıyorum. Tavada da halka şeklinde soğan doğradım. 2 kaşık yağla onu soteliyorum. Daha sonra tavuğu atacağım. Şimdi sarımsak doğruyorum 5-6 tane. Soğanımız hafif bir sotelendi. Şimdi tavuk göğsünü tavamın içerisine alıyorum. Bununla da güzelce bir soteleyeceğiz. Baharatlandıracağız. Tavuğumuz kavrulmuş. Burada baharatlarımız var. Kek bir çay kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Bunları da ilave ettim. Biraz da bu şekilde kavuracağım ve ocağı kapatacağım. Bir kızartmamız oluyor. Yemeğimiz bitmek üzere. Sebzelerimiz kızardı. Tenceremizin içerisine dizdim. Şimdi tavuklu harcımızı da ilave ediyorum. Biberlerimizi dizeceğim ve sos hazırlayacağım. Biberlerimizi de bu şekilde aralıklı olarak diziyorum. Çok hafif, güzel, tam bir yaz yemeği. Bir sos yaptım. 2 yemek kaşığı domates sosu, yarım tatlı kaşığı biber salçasını ilave ettim. Kaynatıyorum. Bir miktar da sebzeler için tuz ilave ediyorum. Sosumu ilave ediyorum. Ben bunu fırında yapmıyorum, tencerede pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Kısık ateşte pişecek. Şimdi sosumuzu da üzerine alıyoruz.
Yarım saat kadar kısık ateşte pişireceğim. Üzerini bu şekilde kapatıyorum. Dağılmasını istiyorum. Kapağını da kapatıyorum ve ocağı yakıyorum. Yemeğimiz pişti. Çok güzel oldu. Görüntüsü de çok güzel. Kokusu da güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.